CARTER makinelerde AdBlue var mıdır? Aklımızdaki sorulara cevap bulmaya çalışıyoruz. sekiz tona kadar olan CARTER makinenin hiçbirisinde AdBlue sistemi kullanılmamaktadır. Ee, dizel partikül filtresi denilen yeni nesil bir partikül filtresi kullanılmaktadır. Bu partikül filtresinde kurum ve zararlı gazlar filtrenin içerisinde yakılarak doğaya salınımı minimum seviyeye indirgenmektedir. Bu özelliği ile CARTER makineler AdBlue kullanmamasına rağmen çevre dostu makinelerdir. Yeni nesil dizel partikül filtresi demişken gelin o filtreyi de inceleyelim. Şu anda C T altmış modelimizin yanındayız. Dizel partikül filtresini beraber inceliyoruz. Yeni nesil dizel partikül filtresinin en önemli özelliği üç bağımsız parçadan oluşmasıdır. Bu bağımsız parçalar kullanıcısına hem maliyet hem de e, zaman olarak tasarruf sağlamaktadır. Çünkü her bir bölüme ayrı ayrı müdahale imkanı vermektedir.